Çok hararetli konuşuyordunuz ama böldüm galiba. Bir gelebilir miyim yanınıza? Sohbet edebilir miyiz?
Rica ederim, buyur.
Buyurun. Efendim yaş kaç?
86.
Televizyon izler misiniz abiler?
Biz mi?
Hı.
A'sından Z'sine kadar şahsım itibariyle ben izlerim.
Biz sizinle yıllar önce bir daha röportaj yaptık mı hocam?
Benden mi?
Hı.
Yaptınız.
Hatırlıyor musunuz? Vallahi mı?
6.
Ameliyat falan olmuştunuz siz.
Tamam, 2006'da.
Yemin ediyorum 2006'da Ademler ve Havvalar için.
Tamam.
Hatırladınız mı?
Hatırlamam mı canım?
O zaman bir ameliyat oldunuz ama iyiyim artık dediniz filan.
Abimden bir yaş küçüğüm ben. Benimki de ona yakın. O 86, ben 80.
Abi ne oldu? Bu oksijen benim beynimi mi açtı? Ben çocukluğumda geldiğim pansiyon evlerini hatırladım. 6 yıl önce seni hatırladım.
Sen nereliydin?
İşte bir onu <laughs> hatırlıyorum.
Onu hatırlayamadım ya. Siz hangi kuruluş?
Trt. Trt. Ankara.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. O zaman ben gidiyorum Kızılcahamam'ı tanıtmaya.
Nereye?
Kızılcahamam'ın içine böyle aşağı doğru akıp gidiyorum.
Tabii canım, bizi sade bizi görmeyeceksin. Tabii Kızılcahamam her Kaplıca'ya gideceksin dostum.
Ne göreceğim efendim başka?
Ha buraya oturmadan ikişer buçuk para alacağım.
Buçuğu ne abi? İkiye aldım da buçuğu ne?
Buçuğu mu? <laughs> Buçuğu da buranın sulama parası.
Televizyonculardan da istesene hacı amca.
Onlardan istemeyiz.
Ben oturmadım ki abi.
Bu oturmaz.
Bir baktım geçiyordum. Çocukla iletişimde televizyondan bugüne kadar öğrendiğiniz hiç hayırlı bir şey oldu mu?
İlla ki oldu, olmaz olur mu? Tabii ki oldu. Sonuçta çocuklar çizgi film seyrediyorlar. Onların katkıları var. Tabii ki hepsini seyrettirmiyoruz.
Okul izlediniz mi hiç?
İzliyoruz, ara sıra izliyoruz.
Evet, izledim.
Sen?
Evet.
Ne hatırlıyorsunuz Trt Okul'da?
İşte derslerin verildiğini falan hatırlıyorum.
Ha eyvallah, doğru. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz yavrum.
Maşallah ne tatlı diliniz var.
Sen mi diyorsun? <laughs> Vay canım, yavrum benim, oğul kıyamam.
Vallahi yoldan çevirdi sizin böyle deyişiniz.
Sen mi?
Maşallah.
Allah razı olsun yavrum.
Onun yerlisi misiniz?
Ben Gökbelköy var burada.
Buranın yine.
Ha, onun eşiyim. Gökbelköy'ün muhtarın eşiyim ben. Muhtarın eşiyim. Anladın? Muhtarın eşiyim.
Doğru mudur? Eğer evde hanımefendi istemezse Amca hayatta muhtar olamaz yani.
Oo. <laughs>
O razı olmadıktan sonra.
Doğru söylüyorsun yavrum, doğru söylüyorsun. Doğru. Ben yapıyorum muhtarlığı yavrum. <laughs>
Hem arkada peştemalleri görünce, ben de bu kadar teri görünce acaba hamama mı gireceğiz gibi bir düşünceniz olabilir. Kısmen doğru. Havuza girmeyeceğiz ama hamama geçiyoruz. Hocam buyurunuz. Hocam şimdi havuzu kullanalım, göbek taşını kullanalım. İki de peştemal. Kaç para vereceğiz?
7 lira.
Toplam.
Toplam.
Saunayı kullanırsak?
O da içinde. Yetmez mi 7 lira?
Abi <laughs> şaka gibi geldi de. Ciddi söylüyorsun.
Evet, ciddi söylüyorum.
Gün boyu mu, birkaç saat mi?
İstediğiniz kadar kalabilirsiniz.
Abi bize güzellik yapmıyorsun değil mi? Genel standart <laughs> Tamam, güzel.
Ya hayır hayır, hepsi öyle. Ben yapmıyorum zaten. Ben de evet, belediyenin yapıyor.
Belediye. Eyvallah, teşekkür ederiz. Efendim Kızılcahamam'da termal suyu gördük, hamamlarını gördük, pansiyonlarına dair bilgiler aldık. Sıcakkanlı insanlarıyla Trt Okulu konuştuk. Trt Okulu izleyenler neleri izliyor bunu öğrendik. Yarın bir başka şehirde olacağız. Hoşçakalın.